Hedeflerinizi daha iyi görmek, hayallerinize ulaşmak, daha önce keşfedilmemiş olanı keşfetmek ve insan hayatına dokunmak için sınır tanımadan yükselmek gerekir. Ancak yükselerek yaşama bir iz bırakılabilir. Medicana Sağlık Grubu olarak otuz yılı aşan deneyimimizle sağlık ve eğitim gibi insan hayatının en önemli iki alanında hizmet vermeye devam ediyoruz. Türkiye'nin birçok ilinde bulunan hastanelerimiz ve dev sağlık kadromuzla sizin için en iyi hedefliyoruz. Çünkü siz iyileştikçe biz de iyileşiyoruz. Yılda beş milyon ayakta hastaya, beş yüz bin yatan hastaya sağlık hizmeti sunuyor, birçok hayata dokunuyoruz. Modern tıbbi donanımımız, güncel yaklaşımları yakından takip eden sağlık anlayışımız, kapsamlı tanı ve tedavi ünitelerimizle sizleri mükemmellikle tanıştırıyoruz. Yurt dışına açacağımız yeni hastane ve merkezlerimizde daha fazla insana ulaşmayı, daha fazla hayata dokunmayı planlıyoruz. Biz Medicana grubuyuz. Sağlık sektöründeki istikrarlı büyümemizi eğitim sektöründe de sürdürüyoruz. Medicana Eğitim Grubu çatısı altında yer alan M B A okulları ve Fenerbahçe Üniversitesi ile spora, sanata, bilime önem veren aydın gençler yetiştiriyoruz. İlk günden beri aynı ilkelerle daha iyi bir dünya için emek veriyoruz. Her geçen gün sizinle büyüyor, daha da yükseliyoruz. Medicana, yanınızdayız, desteğiz.
Efendim merhabalar. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu, değerli T F F Yönetim Kurulu üyeleri, Medicana Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Hüseyin Bozkurt, değerli Medicana Grup e, Yönetim Kurulu üyeleri, değerli basın mensupları ve ekran başındaki siz değerli izleyenler. T F F ile Medicana arasında yapılacak olan Milli Takımlar Resmi Sağlık Sponsorluğu Anlaşması lansmanına hepiniz hoş geldiniz efendim. bin dokuz yüz doksan ikide kurulan Medicana, Türkiye'de sağlık sektörünün en büyük ve güvenilir markalarından biri olarak yaklaşık on beş bin çalışanıyla dünya standartlarında hizmet sunuyor.
Ülkemizde İstanbul, Ankara, İzmir, Konya, Samsun, Sivas ve Bursa'daki hastaneleriyle faaliyet gösteren Medicana, yenilikçi ve mükemmelliyetçi hizmet yaklaşımı, güçlü akademik kadrosu, teknolojik altyapısıyla sağlık hizmetlerinin geleceğine yönelik öncülük ederken ulusal ve uluslararası yatırımlarıyla da sektöründe fark yaratıyor. Sağlıkta ve eğitimde dünya çapında bir marka olan Medicana grubu çok sayıda spor kulübüne destek verirken spora ve sanata olan katkılarıyla da istikrarlı büyümesini sürdürüyor. Şimdi bir kısa filmimiz daha var, sonra başkanlarımıza sözü bırakacağım.
Futbolun kalbi sahada. Sağlığın gücü onun yanında. Türkiye'nin gururu milli futbol takımlarıyla sporun sağlık markası Medicana omuz omuza. Milli takımların gücüne güç katmak için Türkiye Futbol Federasyonu ve Medicana sağlık için bir adım atıyor. Gururumuzun, umutlarımızın ve hayallerimizin sembolü milli takımların sağlığı artık Medicana'ya emanet. Türkiye Futbol Federasyonu resmi sağlık sponsoru Medicana.
Değerli konuklar, basın toplantısının açılışını yapmak üzere şimdi sözü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'na bırakıyorum.
Değerli misafirler, basın ve medyamızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere <clears throat> bugüne kadar sağlık sponsorumuz olan Acıbadem grubuna teşekkür ediyoruz. Daha iyi şartlarda sağ olsun Hüseyin Bey, Medicana grubu olarak milli takımımıza hem maddi hem de manevi olarak daha yüksek oranda katkıları bulundukları için tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yani milli takım Medicana grubu olarak da tamamen milli bir grup. O da bir ayrı özellik, ikisinin bir arada gelmesi. Milli olarak bu kadar büyük yatırımları yaptıkları için gurur kaynağı ülke olarak tekrar onun için de teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra sağlık alanında sporcularımız daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlarla hizmet sunarlar, sunacaklarına eminiz.
Tekrar teşekkür ediyorum. Sponsorluklarımız, anlaşmalarımız bundan sonra da teknik kadromuzun, yönetici arkadaşlarımızın çalışmalarıyla açığımız çok olduğu için biz sponsorlara ayrı bir önem veriyoruz. Hüseyin Bey, sağ olun. Çünkü bütçedeki açığı ancak sponsorlarla kapatabiliyorsunuz. Bir dahaki Mali Genel Kurul'a gidene kadar devralmış olduğumuz açığı kapatmamız lazım. İnşallah bugün bu şartlarda yaptık ama bir sonraki gün daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlar sunarsınız. Daha iyi anlaşmalar yaparız. Tekrar huzurlarınızda Medicana grubuna, Hüseyin Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu işbirliğimiz iki tarafa da yararlı olur. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sayın Başkan, açılış konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Şimdi de sözü Milli Takımlar Resmi Sağlık Sponsoru Medicana Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Hüseyin Bozkurt'a bırakıyorum.
Sayın konuklar, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kutsal bir görev için buradayız. Bugün biliyorsunuz biraz Medicana'dan bahsedeyim. E, demin de filmlerde gördünüz ama Medicana otuz beş yıla yakındır. Hem sağlık sektöründe ve daha sonraki yıllarda da eğitim sektöründe hizmet veren bugün on sekiz tane hastanesi, yirmi tane e, M B A okulları adıyla yirmi tane kampüsüyle Türkiye'nin birçok yerinde hizmet veren ve on beş bin çalışanıyla bu hizmeti devam ettiren bir kuruluş. Sağlıktan aldığımızı ve eğitimden aldığımızı sağlığa ve eğitime yatırıyoruz ve bu iki bütün meslekler kutsal, fakat bu iki mesleği biraz daha fazla kutsal görüyoruz. İkisi de, birisi sağlığa, insanın sağlığına dokunuyor, birisi geleceğine dokunuyor. O yüzden bu işi çok seviyoruz bir hekim olarak. Türkiye'de birçok ilde hizmet veriyoruz ve bundan sonra da artık geçenlerde Londra'da açtığımız hastaneyle artık uluslararası arenada da hizmet vermeye başladık. Gelecek günlerde Bosna'da açacağımız hastaneyle de bu yolculuğumuza büyük bir heyecanla devam edeceğiz. Gene bildiğiniz gibi Medicana grubu özellikle başta bulunduğu şehirler olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde e, gerek amatör branşlarda gerekse profesyonel branşlarda sporun her dalında sporcuya ve spor kulüplerine destek veriyor. E, bunların her türlü sağlık ihtiyacı veyahut da diğer ihtiyaçlarını karşılıyor. Bunun için de büyük mutluluk duyuyorum, büyük gurur duyuyorum. Fakat bugün başka bir gün.
Bütün bunların üstünde çok değerli bir sponsorluğa imza atıyoruz. Milli Takımlar Sağlık Sponsorluğu. Bu hem bayan hem de erkek milli takımlarımızın sağlık sponsorluğu, aynı zamanda diğer alt kategorideki bütün kadroların sağlık sponsorluğunu kapsayan bir anlaşma. E, aynı zamanda da bu çatı altında bulunan bütün federasyon çalışanlarının sağlığı artık Medicana'ya emanet. Bunun için tekrar söylüyorum, çok çok gurur duyuyorum. Bu başka bir şey. Yani bu bir sponsorluktan öte. Yani bizim de taşın altına elimizi soktuğumuz bir e, operasyon. E, burada olmaktan da grubum adına ve kendim adıma çok teşekkür ediyorum. Bu anlaşmayı sağlamada büyük emeği geçen Sayın Başkanımıza, Sayın Başkan Yardımcımıza, bütün yönetim kurulu üyelerine ve emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hüseyin Bey'e de teşekkür ediyoruz. İmza törenine geçmeden önce soru cevap bölümümüz var. Toplantının gündemiyle ilgili sorularınızı alıyoruz. Soru sormak isteyen varsa şöyle mikrofonu uzatabilirsek arka tarafta arkadaşımız. İsminizi ve kurumunuzu da rica edeceğiz öncesinde.
K R T Erdem Açıkgöz. Öncelikle iki taraf için de hayırlı olsun. Anlaşmanın maddi detaylarından da bahsetme imkanınız var mı? Teşekkürler.
Bunlar teknik konular zaten. Onlar arkadaşlar açıklar. Daha iyi şartlarda bir anlaşma yaptık. Bunlar saklı olan bir şey değil. Federasyonda her şey şeffaf. İlgili arkadaşlardan öğrenirsiniz.
Bilmiyorum başkanım. İşte burada sporcunun sağlığı, bütün burada yaşayanların, çalışanların sağlığı çok önemli. Bunun maddi karşılığı yok. E, ayrıca burada mümkün olduğu kadar insanların e, sağlıklı tutmak önemli. E, inşallah bu konuda uğurlu gelir, sakatlanma az olur. Arkadaşlarımız, oyuncularımızın bahtları açık olur, başarılı olurlar. E, amacımız herkesi daha sağlıklı halde tutmak. Temel temelimiz bu.
Başka sorusu olan? Teşekkür ediyoruz. O zaman imza kısmına geçelim artık. Ee, beklenen anda gelmiş olsun. Tarihi süreçte bugün itibariyle başlamış olsun. Milli takımlarımız adına. Evet, imzalar atılıyor. Bugün itibariyle Medicana artık milli takımlarımızın sağlık sponsoru oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hüseyin Bey'in de dediği gibi sakatlıkların daha az olduğu bir süreci yaşarız inşallah.
Sporcularımızın sağlığı artık Medicana'ya emanet. E, T F F Başkanımızdan da bir hediye olacak Hüseyin Bey'e. Önüne, sizi kürsünün önüne rica edebilir miyim?